Merhaba arkadaşlar, Burak Papers, Please'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Papers, Please'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hikaye diyorum. Yine en son 4. günde kalmışız. Buradan devam edelim. Faaliyeti patlamış. 0 kredi, 4 aile üyesi. Enteresan. Niyeyse böyle bir şey çıkıyormuş, bilmiyordum. Neyse, en son oyunumuzda kara borsa faaliyeti patlamış. Hükümet sağlam yapılmayan göçmen kontrollerini suçluyormuş. Buradan bana bir laf sokuşu var galiba hükümet tarafından. Neyse, 26 Kasım 1982'ye geldik. Bu arada seriyi çok sevdiniz, teşekkür ederim. Devam edeceğiz arkadaşlar tabii ki, oyun bitene kadar. Neyse, şimdi yeni kurallara bakalım. Daha sağlam güvenlik önlemleri alınmaya başlandı diyor. Arstotzka vatandaşları kimlik bilgilerini göstermek zorunda. Yabancılar geçerli birer giriş izni sunmaları gerekiyor ve giriş biletleri artık yeterli değilmiş. Kural kitabına bu detaylarını bulacaksın. Kontrol edin, uyuşmazsa halledin falan filan diyor. Pekala, öyle yapalım, hadi bakalım. Şimdi kepenkleri açtık, mesai başladı, hadi bakalım. Baya güzel oyun ya, ben de baya beğeniyorum. Neyse, şimdi evrakları alalım. Şimdi bir bakalım. Arkadaşlarını ziyaret edeceğim diyor. Ne kadar süreyle? 14 gün kalacaksın. Neyse bakalım şimdi. Cinsiyeti kadın. Yani tamam. 57 doğumluymuşsun. 84 diyor. Yani şu an görünürde bir şey yok. Taşıdığı pasaportun numarası. Şunlar uyuyor mu bir bakalım da. M5 F7 9 D 3 C tamam. Ivana Vilsoska. Peki. Tamam. Kabul edelim bunu. Gel lan, seni kabul ettim. Haydi yürü. Haydi yürü, seni kabul ediyorum, yürü. Salağın çocuğu seni. Sıradaki gelsin. Yani memurluk hayatı da zor tabii, böyle aile geçindirmek falan. Selam koçum. Kimliğin bu mu senin? Kimlik kartı. Evet, 37 doğumlusun. Tamam, erkeksin. Boyun 1.71. Peki 30'a. Tamam. Bunda da bir sıkıntı yok gibi. Gerçi şu sayılıyordur herhalde, değil mi ya? Neyse dur bakalım, inşallah oluyordur. Hadi bakayım koçum, yürü. Yaşasın Arstotzka. Aferin delikanlı çocuksun. Ülkeni sev oğlum, ülkeni sev lan. Alayım canım evrakları bakalım. Geliş amacınız ne? Giriş bileti. Yalnız seni geçiremeyeceğim. Seni geçiremeyeceğim canım, çünkü sadece giriş biletiyle gelmişsin. Hadi yallah. Aynen, yeterli değil. Giriş izni gerekiyor. La konuşma! Aptalın oğlu. Adam en azından yanında şeyini getirmiş. Kimlik kartını getirmiş. Salan çocuğu. Evraklar lütfen. Bakalım. Zaten bizim ülkenin vatandaşısın. 44 doğumlusun. Tamam canım, hadi bakalım seni de geçirelim. Nasıl gidiyor işler, iyi mi? Ne iş yapıyorsun dayı sen? Seninle biraz sohbet etme imkanımız olsaydı. Bıyıklarını çok beğendim çünkü. O bıyıklar falan çok hoş. Sıradaki gelsin la.
Bakalım bu adam ne iş yapıyormuş. Daha doğrusu bir bayan çıktı. Selam canım. Sınır açılığında o kadar sevindim ki oğlumu ziyaret edeceğim. 6 yıldır görmüyorum onu. 6 ay kalacaksın. 6 ay, hadi bakalım. Pasaportun numarası. Numaralar uyuyor. Kadın 83'e kadar, bitiş 82. Ha. Ha bir dakika. Ha oluyor. Tamam oluyor, sıkıntı yok. Geçirelim. Geç. Geç hadi salak geç. Oğluna da selam söyle, dikkat etsin bak buraları tekin yerler değil ha. Sıradaki gelsin lan. Geçersiz bitiş tarihi. Evet abi, onu gördüğüm halde yaptım nedense ya. İşte dikkatsizlik. Arabaları ziyaret edeceğim diyorsun. 14 gün duracaksın. Bitiş 82 demiş. 82, 12, 16. 83, 10, 24. Bunu da mı geçirmesem acaba ya? Dur bakayım bir daha deneyelim de. Şimdi bitişi 82, 13 kalabiliyor abi. Bir sakınca gözükmüyor. Allah Allah. Neyse hadi geç. Geç hadi geç. Bu neymiş? Ha, ceza geldi. Hadi bakayım. Tamam. Yine ya. Abi nasıl geçersiz yaşanan şehir? Ha bu sefer ona dikkat etmedik. Aman ya. Neyse oyunu ilk kez oynuyorum zaten. Hani oyunda bir iddiam yok. Selam koçum. Geliş amacın ne bakayım sen söyle. Göç ediyorsun. Oo sürekli. Tamam göç. Şimdi bir bakalım şunları iyice kontrol edelim. Karal bilmem ne de. Yer Veodor. Burada ha bu ismi bunun. Tamam. Devlete koşullu giriş yapmak isteyen kişinin adı. Göç. Tamam yani bunda bir sıkıntı gözükmüyor. Bunu alalım. Hadi bakayım. Sıradaki gelsin. İnşallah bunda da problem olmamıştır. İki tane. Ay yine mi? Geçersiz isim mi? Geçersiz isim ne ya? Geçersiz isim de ne olur abi? Gel sıradaki. Belgeler. Kimlik. Şehirler bilmem ne. Kabul Bakanlığı malıdır. Ha. Tamam sus. Bu ne ya? Abi gözünü seveyim bu ne ya? Manyak mısın ya? Kendini resmen korsan yapmışsın. Kobrastan nereye? <laughs> Gerizekalı çocuğu ya. Sahtenin bu kadar abi. 3 tane ceza aldık ya. Oğlum ülkeleri iyi araştırmamız lazım ha. Bakalım senin evraklarına. Tamam Julietta'cığım. Güzel bir karıya benziyorsun. Sende bir sıkıntı yok. Geç ablacığım geç. Hadi yürü.
Yaşasın, tamam hadi. Giriş izni. Aa yine mi? Geçersiz boy mu? Abi dikkat etmiyorum hiç ya. Yalnızca ziyaret ne kadar süreli? 1-2 ay sürecek. 2 ay demişsin. 83 tamam. Pasaportun numarası. Tamam, bu da var. Yani her şeyi var gibi abi. Engyo. Engyo diye bir yer var mı ki? Dur bir bakalım. Şehirler. Bu ne vatandaşıydı ya? Yer Engyo, Impor. Aman ne kadar karıştı işler ya. Impor neresi lan? Ha burası. Engyo varmış, tamam hadi. Geç, seni de kabul ettim hadi. Hadi yürü yürü salağın çocuğu seni. Hadi hadi kabul ettik, yürü. Beyler çok karışıyor oyun ya giderek. Gel lan sıradaki gelsin. Memurluk işi ne kadar zormuş ya. Selam canım. Alayım evrakları. Sen herhalde Antegralısın öyle mi? Mormero. Tamam, böyle bir yer var. Bakalım erkeksin. 48 doğumlusun, 83. Bir ay kalacaksın öyle mi? Nikolas. Tamam. İyi, bunda da bir sıkıntı yok. Hadi bakalım geç. Hadi bakayım. Geçersiz boy mu? Olabilir belki, ona dikkat edeyim diyecektim. Boyunu yazmamış burada ama. Hadi bakalım inşallah olur. Yürü lan salağın çocuğu seni. Ha gerçi o Arstotzka vatandaşıydı galiba. Neyse dur bakalım. Ya yine ne oldu? Yanlış süre bildirdin ya. Nereden bileyim abi yanlış süre bildirdin ya. Dünyanın cezasını yedik, 10 kredi aldık ya. Battık yemin ediyorum ya. Pasaportu versene ya. Lan pasaport nerede? Lan pasaport nerede ya? Salak mısın sen ya? Pasaport al, red. Yürü. Pasaportu vermedi bu ya. Abi pasaportun yok. Pasaportu yok. Allah, nasıl bunu yapacağız? Oyun bug'a mı girdi ki? Allah Allah. Onaylayamıyoruz da. Kardeş pasaportun nerede senin? Pasaportun. Pasaportu yok. Evet. Pasaportunu nasıl isteyeceğim ben bunu? Şu an çok garibime geldi bu olay. Pasaportu yok.
Ne yapacağız abi? Pasaport vermedi ya. Yok yani pasaport yok. 5 tane de ceza aldık. Ne yapacağız? Git ya. Buradan da gidilmiyor. Kardeş git git. Nasıl olacak abi bu iş? Dur bakayım bir. Bulunması gerekiyor. İşte pasaportu yok. Pasaportu yok abi işte ana. Bir dakika. Şeyi nasıl yapıyoruz? Dur. Ha. Kural kitabı konuşma kaydı. Şöyle değil mi ya? Allah Allah. Vallahi şaştım kaldım şu an ha. Konuşma kaydına göz atın. E nasıl ben bunu kovacağım şimdi? Polis polis de çağıramıyorum. Çok aptalca bir durum söz konusu ya şu an. Şöyle yapabiliyor muyuz? Ablacım senin şeyin yok. Pasaportun yok. Ben seni nasıl çıkaracağım? Pasaportun yok senin yani. Allah Allah. Pasaportu yok. Pasaport bulundurması gerekiyor. Belgelerin süresi geçmemiş olmalı. Pasaportu yok. Yani pasaportu olmadan geçiremem. Bunu da geri veriyorum, gitmiyor. Allah Allah. Allah bir fikrim yok abi şu an. Hani pasaport? La pasaport nerede? Kaldık burada. Allah Allah. Delireceğim ya. Vallahi kaldık.
Yok. Çözemedim. Ne yapacağımı anlamadım şu an. Nasıl geçireceğiz biz bunu ya? Allah Allah. Arkadaş bu adamın pasaportu yok ya. Bütün bilgileri kontrol edin. Bir dakika ya, şöyle bir şey denesek. Bir dakika. Daha sonra güvenlik önemi kimlik bilgini göstermek için birer giriş. Dur bakayım şu kural kitabında. Temel kurallar. Pasaport bulundurması gerekiyor. Şöyle bir şey oluyor mu? Ya bu da olmuyor. Pasaportun yok, pasaportun. Heh. Heh, tamam. Aynen pasaportun yok. Aptalın oğlu, versene, bir saattir bizi bekletiyorsun. Ne kadar salak bir karısın sen ya. Allah'ım ya Rabbim, gerizekalının çocuğu ya. Hadi yürü yallah. Aptalın doğurttu seni. Bitti, hadi yarın saat 6'da gelin. Arkadaş ne problemmiş ya. Bir de bir sürü sıkıntı çektik. Ah karım aç. Oğlum hasta ve aç. Kaynanam aç. Amcam zaten aç. Heh, burada oğlun hasta ve ilaca ihtiyacı var. Kira arttı. Oh, başı tuttuk beyler. -5 de borcumuz var. Hadi geçmiş olsun. Bu hafta artık suça karşı tolerans yoktur. Tamam. Ailen köye geri gönder. Lan! Borçlarını ödeyene kadar tutuklusun. Hayda! Hemen yerine yeni bir müftü bulunacaktır. Yaşasın Arstotzka. Ne oldu ya şimdi? Abi oyun bitti. <laughs> Aynen, kazmalığımız yüzünden oyun bitti beyler. Ya buradan yeniden başlayacağız ya da şey yapacağız. O zaman şöyle yapalım. Yarın yeni videoda daha uzun bir video çekelim. Yarın yeniden mi başlasak? Aynen öyle yapalım. Yarın yeni video var. Yarın daha uzun oynayacağız. Çünkü yeniden sıfırdan başlayacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada yarın yani cumartesi akşam saat 8'de canlı yayınımız var. Ama sakın kaçırmayın. YouTube'da olacağız. Canlı yayında olacağız. Hadi bakalım, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.